Arkadaşlar, Ereğli ne kadar küçük olursa olsun bizim yüreğimiz her zaman büyüktür.
Arkadaşlar, bizim yüreğimiz her zaman büyüktür.
Ben ölüm tribi.
Ölüm tribi.
Burası Ereğli.
Burası Ereğli. Ereğli Arabesk Rap.
Alın lan size bir parça daha. Hadi çek. Çek çek.
Ah!
Ağlıyorum gecelerim karanlıktı lan benim. Bu hayatta sevenim yoktur, ben bunu bilirim. Üzülmeden yıkılmadan ben çeker de giderim. Sen sevin kahpe seni, ben de ben de iyi bilirim. Düşünmeden yıkılmadan yazarım ben günlerce.
Günlerce.
Senin aşk dediğin şey sadece bir bilmece.
Ah! Seni unuturum tatlım, yeter ki sen iste. Günlerce ağladım ben de umrunda olmadı bile.
Al lan al. Al bu kalbim senin olsun desem bile sevgili. Yazıklar olsun sana, hiç halimi görmedin ki. Ömrümü verdim ben sana, sen beni sevmedin ki. Ben sana kıyamazdım, sen bana hiç gelmedin ki.
Senin o güzel gözlerin vardı hani sürmeli. O güzel yanaklarından benim işte öpmeli.
Ölüm geldi güzelim artık dedim ya gitmeli.
Ecel geldi güzelim artık dedin ya ölmeli.
Her gün olsun pencereden bakardım ya ben hani. Bakardım da gözlerine hiç görmezdin sen beni. Ölüyorum aşkın için anlasaydın sevgili. Gözlerimden gözlerimi alamazdım inan ki. Ben de her gün bakardım o gözlerine sürekli. Tabi senin karşına çıkmadı böyle yürekli. Bu aşkın yolunda başkasını sevmen gerekli. Ben seni çoktan unuttum, şimdi git sevgili.